Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye şartlarında bir daireyi alıp tadilat yapıp onu satarak kar elde edip elde edemeyeceğimizi hep birlikte deneme yanılma usulüyle göreceğiz. Ben bu videoda görmüş olduğunuz daireyi yaklaşık olarak tüm tapu masrafları, tapu harçları, emlakçı komisyonları vesaireler hepsi dahil olarak 144.000 TL'ye satın aldım. Satın aldığım tarih 2020 civarında daireye sahip oldum. Dairenin anahtarını aldım yani. Bir kısım borçlar vesaireler falan da çıktı. Yani bana bu dairenin anahtarını alma maliyetim 144.000 TL oldu. Şu anda dairenin eski fotoğraflarını görmektesiniz. Burada beni en çok uğraştıran iki nokta oldu. Bir tanesi dairenin boyası, badanası vesaire. Bu işler gerçekten ciddi vakit alıyor. Yani bir insanın tek başına yaptığı takdirde iki iş vakit harcanıyor gerçekten.
Bir günü yani.
Ve şu mutfağın yan tarafında görmüş olduğunuz kısım benim gene keza ekstra vaktimi aldı. Şu görmüş olduğunuz mutfaktaki karşıdaki fayansların eksik olduğunu görüyorsunuz. Bu kısımla ilgili eski halinde çok fazla fotoğraf elimde mevcut değil. Fakat burası komple duvardan söküldü. Komple burada yanlış bir elektrik tesisatı uygulanmış. Yani ilk önce sanırım buradaki aspiratör farklı yere konuşlandırılmak istemiş. Daha sonradan buraya alınmış. Baca gideri burada olduğu için. Bu sebepten ötürü burası sonradan yapılmış. Yani biraz sonradan koyma gibi durmuş ve aspiratörün üst kısmı tamamıyla tahtayla kaplanmıştı. Ben bu tahtaları komple söktüm. Bu tahtalara ücret ödemedim fakat duvardaki kırma işleri, alçı yapma ve üzerine tekrar boyama, daha sonra tahtaları monte etme, seramikleri monte etme derken bu işlemlerin hepsi de yaklaşık bir günümüz aldı.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu daireyi al tadilat yap sat şeklinde almıştık. Daha sonra içine de biraz masraf yaptım. Size bu masrafları sayacağım. Şu gördüğünüz kısımda bazı şeyler vardı. Elektriksel problemler. Burası yukarıya kadar kapalıydı. Şöyle bir şey vardı ilk fotolarda. Komple yağlıydı. Onu attık. Buraya bir şeyini değiştirdik. Şu arka tarafın fayanslarını şey yaptık. Bunların hepsi yaklaşık şu parçayı şeyden aldım. Çıkma bir yerden aldım. O yüzden buna para ödemedim. Fakat şuraya yaklaşık 100 lira gibi bir para harcadım. Daha sonra daireyi boyattık. Alçı işleri, boyama işleri yaklaşık bir 500-600 lira civarında boya işleri tuttu. Şu gördüğünüz stopiyer gene kendim yaptım.
Buna yaklaşık 40 lira harcadım. İçindeki duvar kağıdı keza daha önce bir yerde kullandığım bir şeyden atmıştı, projeden atmıştı. 35-40 liraya şu askı aparatını aldım. Televizyonu tamir ettirdim. Televizyon yaklaşık 300-350 lira civarı bir para harcadım. Televizyon bozuk çıktı. Daha sonra şu sandalyeler yoktu. Sandalyeleri aldım. Bunlara da tanesine 50 TL verdim. 200 liraya temizlikçi soktum daha sonra daireye. Daha sonra süpürgelikler değişti. Süpürgeliklere 100 TL harcadım. Şu yatak başı şey yaptı. Kumaşla kapladık. Buna yaklaşık 50 TL gibi bir rakam harcadık. Ondan sonra perdeler yoktu. Şu gördüğünüz store perdelerin ikisine 400 TL gibi bir rakam harcadım. Bir store. Şurada da bir jaluzi perde var. Daha sonra halı yoktu. Bunu eskiciden aldım. Yaklaşık 50 TL civarında bir para verdim. Daha sonra yaptığım diğer masrafları saymak gerekirse şu led ışıklandırmayı kendim alıp taktım. Yaklaşık 70 liraya falan mal oldu trafosuyla. Şuraya bir led ışıklandırma taktım. LED'lere para vermedim fakat trafoya bir 15 lira falan verdim. Şu duşakabinin tekerlekleri bozuktu. Bu tekerlekleri aldım, kendim taktım. Yaklaşık 20 lira falan para verdim. Tekerlekleri biraz pahalıydı. Bulamadım. Daha sonra çamaşır makinesiyle ilgili bir işlem yapılmadı. Buzdolabı falan temizlenildi. Bir de lambalar. Şu lambanın bir tanesinde 50 lira, bir tanesinde yaklaşık 100 lira tarzı şeyler. Avizelere. Şuna ve diğer küçük olana 50 TL civarında bir para saydım. Tam hatırlamıyorum. Buna da yaklaşık 100 lira desem toplamda 200 lira para saydım. Şurada küçük koltuklar vardı. Yer kapladığı için onları attım. Şu gördüğünüz süsler vesaire, bunları daha önce benim evimde bulunan şeyler. Bunlara para saymadım. Şu dolabın tamiri için şu köşelere köşe bent satın aldım. Bunlar biraz pahalıydı metal parça olduğu için. Bunların tanesine sanırım 4 lira civarı verdim. Yaklaşık 10 tane falan kullandıysam 40-50 lira falan. Ve bu tür şeylerde tamiratlarda görünmeyen giderler oluyor. Mesela çekomastik kullandım şu şeylerde vesaire. Bunların hepsine de 1000 TL gibi bir rakam desek bana ortalama maliyetini çıkardı.
Evet arkadaşlar, tarihler 2021'i gösterirken bugün eve bir müşteri çıktı. Yaklaşık olarak 160.000 TL'ye anlaştık. Kaporamı aldım. Şimdi size ilk önce karımı hesaplayıp bu karımdan bahsedeceğim ve daha sonra bu elde ettiğim gelir için vergilendirme, nasıl bir vergiye tabisiniz? Size bunları açıklamaya çalışacağım. Yaklaşık ben evin bütün giderlerini topladığımda, yani evin şeydeki tapudaki beyan edilen tutarıyla 144.000 TL gibi bir tutar almıştım. Daha sonra evin üzerinden bir takım harcamalar yaptım. Bu harcamaları yaklaşık 3500 TL civarında, 3515 TL civarında bir giderim oldu. 160.000 TL'den bu gideri çıkardığımda yaklaşık 12.400 TL gibi bir tutar elde ettim. Ben burada 144.000 TL evin bana toplam maliyeti. Tapuda ev sahibinden, yani eski sahibinden satın aldığım değer 138.000 TL civarında bir rakam. Yani bunun üzerine ödediğim harçlar, vergiler vesaireleri de dahil ederek ben 144.000 TL'yi söyledim size. 138.000 TL'ye ben bu evi almış oldum. Ev değer kazandı, 160.000 TL'ye sattım. 160.000 TL'den, yani satış tutarımdan alış tapusundaki değeri çıkardığımda 138.000 TL'yi yaklaşık 22.000 TL gibi bir para kazanmışım kağıt üzerinde. Fakat bunun hepsi tabii ki de hepsi şey değil. Hepsi benim karım değil. Bunun içerisinden tapu harcı ödedim vesaire, o türlü işlemler yaptım. Benim net karımı hesapladığımda da 12.000 TL gibi bir karım var aslında bana maliyetini, toplam maliyetini çıkardığımda. Ben bu yapmış olduğum harcamalar için 3500 TL'ye yakın bir harcama yaptığımı öngörmüştüm. Bu harcamalar için hepsinin faturalarını, fişlerini biriktirdim. Bunları vergi beyanında kullanacağım. Bu 22.000 TL'den 3500 TL'yi çıkardığımda da 118.500, 18.500 düzeltiyorum. 18.500 TL gibi bir kar elde etmişim kağıt üzerinde. Yani devletin benden vergilendireceği tutar bu tutar. Her sene ben bu evi 2020 yılında alıp 2021 yılında sattığım için her sene emlak geliri artışında belli bir muafiyetiniz söz konusu oluyor. Yani EFE TÜFE oranlarının sene sonunda açıklanmasından kaynaklı. Yani her şey sene sonunda hesaplanıyor aslında. Bir sonraki yıla da bu işte sizin EFE TÜFE oranında belli bir oranda bir istisnai tutarınız oluyor. Bu 2020 2019 yılı için yaklaşık 16.000 TL civarında bir şeydi.
2020 yılında da yaklaşık 18.000, 19.000, 2022 yılın, 2021 yılında da yaklaşık 20.000'in üzerine çıkar diye tahmin ediyorum. Eğer ben bu tutarlar içerisinde kalırsa, yani benim bu kazanmış olduğum 18.000 lira bu açıklanan istisna tutarının üzerinde kalırsa ben vergimi tabii ki de vereceğim. Fakat kalacağını çok zannetmiyorum. Ben bu vergi olaylarını yakından takip ediyorum. Bir vatandaş olarak sorumluluklarımı yerine getiriyorum. Fakat yani sistem bu şekilde işliyor. Her sene belli bir tutarda sizin emlakınız, konutunuz, gayrimenkulünüz değer kazanıyor. Bu değer kazanma şeyi de vergiden muaf tutuluyor. Onun üzerinde belli bir gelir elde ettiyseniz eğer bu tutarın vergisini devlete vermek yükümlülüğündesiniz bir vatandaş olarak. Ve ben bu yapmış olduğum satıştan elde ettiğim 18.500 liralık kardan devlete vergi vermeyeceğimi tahmin ediyorum ki benim toplam net karım da 12.485, 12.500 TL'nin hemen altında bir kar. Bu sebepten ötürü yaklaşık 4 ay gibi bir sürede ben 12.000 TL gibi bir net kar elde ettim. Bunu yaklaşık 4 ay kadar elimde tuttum. Yani 4 ayda satabildim. Malum korona vesaire bu tür sebeplerden ötürü bunu aya vurduğumda da 3000 liranın biraz üzerinde bir aylık kazancım oldu. Yani takdir sizin, bu kadar uğraşacaksınız. Yani şu anda banka faizleri gerçekten güzel faizler veriyor. 147 bin lirayı ben eğer bankaya faize koysaydım 4 ayda onu hesaplayalım. Bu şekilde eğer ben 144 bin lirayı faize koysaydım eğer %18 faiz oranıyla bana yaklaşık 2100 TL gibi bir rakam kazandıracaktı. Yani şu andaki içinde bulunduğumuz korona sebebiyle bu tür şeyler, yani sadece aylık 1000 lira fazla bir kazanç elde ettim ben faize yatırmaktansa. Şu anda korona sebebiyle bu tür riskler gerçekten çok yüksek bir risk. Yani emlak piyasası her gün değişebiliyor. Yani bazen artıyor, bazen şey oluyor. Kredi faizleri çıktığı için ki keza müşteri bulmakta zorluk çekiyorsunuz. Yabancı müşteriye satacaksanız eğer yabancı müşteriler ülkeye giriş çıkışta sorunlar yaşadığı için bazen bazı aksaklıklar yaşanıyor. Bu sebeplerden ötürü yani bu kadar emek, zahmet, yani kaç kere gidip geliyorsunuz işte göstermek için vesaire için, tamirat, tadilat için. Bu sebeplerden ötürü yani Türkiye şartlarında bu tür bir iş yapmak için yani yapmayı ben size çok fazla tavsiye etmiyorum. Eğer kanalıma beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.